Haber Optimum olarak Sivas'taki vatandaşlara bir günlüğüne belediye başkanı olsalardı ne yaparlardı diye sorduk.
Yolları düzeltirdim büyük ihtimalle. İstihdam sağlardım. Bu iki şey çok önemli bence.
Kızım güzel, şimdi belediye başkanımız güzel, iptikine kulağı asma da. Kızım devlet millete hizmet ederdik, ne ederdik? Yardımcı olurduk fakıra fukaraya. Zengine değil, fakıra.
Çevreyi düzeltirdim, düzenlerdim. Otobüslerin daha sık sık şey yapardım. Mesela AVM'deki otobüsler az geliyor ve çok kişi biniyor. Artı bir de temizliğe çok dikkat ederdim. Bir de gençlerimiz için eğlence yeri yapardım. Yani başkanımıza da teşekkür ederiz.
Okuyan çocuklara yardım ederim. Ben Sivas'ı değiştirirdim vallahi. Olan ne yaptı ki ben ne yapayım?
Hiç olmayayım daha iyi.
Ne yapacaksın ya? Bir günde bir şey olmaz ki ya. Şuralara birer tane şemsiye şey yapın ya. Buralar bak millet yanıyor ya.
Buraya bir durak kurun. Burada beklerken ne yağmurda konulacak yer var ne rüzgarda.